Arkadaşlar selamlar. Şimdi Shiba çok aldığım altcoin'lerden, D M kutumda da dolu sorusu olan bir altcoin'lerden bir tanesi. Hocam Shiba ne olur? Hocam Shiba bir T L olur mu? Hocam tekrardan Shiba eski seviyesine gelir mi? Hocam Shiba yeniden yükselir mi? Vesaire de vesaire. Şimdi daha Shiba'yı şu gördüğünüz noktalarda alan arkadaşlar var. sıfır nokta seksen sekiz şu tepe noktalar var ya. Tepeden giren arkadaşlar var. Öncelikle şimdi onlar için geçmiş olsun. Daha oradan maliyetlenen arkadaşlar var. E ondan sonra işte şu, e, dip noktalarından alan arkadaşlar var. Üstlerden alan arkadaşlar var. Yani anlayacağınız arkadaşlar, milletin yarısı Shiba'dan zarar etti. Peki neden arkadaşlar? Çünkü coin yükseldiği zaman içeriye girdi, girdiler. Düştüğü zaman çıkmadılar ve düşüşü de sağlam bir düşüş oldu. Şimdi Shiba'da bir tane shitcoin. Ben normalde arkadaşlar bakın normalde zerre shitcoin'leri seven, shitcoin'ler hakkında konuşan bir insan da değilim. Ama şimdi topluluk büyük bir şekilde shitcoin'leri istediği zaman topluluk da shitcoin'lerle bu piyasaya girdiği için anlatmak zorundayız. Neyin ne olduğunu ne bittiğini burada göstermek zorundayız. Şimdi Shiba tekrardan eski seviyelerine gelir mi? Arkadaşlar bu cidden artık piyasa için zor gibi gözüküyor. Neden bunu diyorum? Şu an hani bunu gelir demek veyahut da gelmez demek çok mantıklı bir şey de olmaz. Çünkü, e, Shiba şöyle bir şey. Shitcoin ve shitcoin'ler dönemliktir arkadaşlar. Her yıl bir shitcoin çıkar ortaya, yükselir. E, işte ondan sonra pump'ını yapar. Ondan sonra üstten millete bir malı kitlerler, sonra beklerler. Ama, e, şimdi mesela biliyorsunuz bu yıl, e, Shiba'nın yerini tutan Pepe çıktı. E, ondan sonra W I F çıktı. Floki geçen dönem, e, Shiba'nın yerini tutmaya çalıştı. Yani bu shitcoin'leri başlatan aslında Doge'tu. Doge oldu. Ondan sonra Shiba oldu. Ondan sonra yavaş yavaş artık evrimleşti, değişmeye başladı. Şimdi artık ben Shiba'dan büyük bir performans beklemem. Çünkü neden? Bakın tekrardan diyorum. Shiba'nın yerini tutan altcoin'ler var ve Shiba'nın yerini tutan altcoin'ler olduğu için ister istemez Shiba'da artık eskisi gibi ter-, tercih edilmez, tavsiye edilmez. Hatta bir miktar da alınmaz, satılmaz, uzak durulması gerekir. Peki diyorsunuz ki hocam bir T L olur mu? Ben zannetmiyorum. Çünkü o seviyelere gelmesi, o noktalara dönmesi çok zordur. Ee, bir de arzı bakımından çok yüksek bir arzı var. Onun için de bir T L olmasının zor olduğunu düşünüyorum. Hatta bir dolar olmasını isteyen arkadaşlar var. O da, e, imkansız gibi bir şey gözüküyor. Ama şu an şu durumda bakıldığı zaman sadece yapacağınız tek bir şey var arkadaşlar. Böyle coinlerden uzak durmanız. Benden size bir tavsiye.
Böyle coinler size hiçbir şey kazandırmaz. Bakın Altcoin Analiz kanalında sizlere bir sürü altcoin paylaştım. Onlara bakabilirsiniz. Böyle coinlerden ne kadar riskli olduğunu anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi ben Shiba için buradan alınır, buradan satılır demeyeceğim. Çünkü kendim de alıp satmadığım için bunun için bir şey demek yanlış olur. Onun için e, Shiba'yı da takip etmenizi istemiyorum. Topluluk sorduğu için benim fikirlerim, görüşlerim bu yandadır. E, şimdilik başka Shiba için ekleyebileceğim bir şey yoktur. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Lütfen ve lütfen e, videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Shiba'dan zarar eden arkadaşlarınız varsa bu videoyu zarar eden arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Ya da izletebilirsiniz. Ya da hala Shiba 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 diyen arkadaşlarınıza gönderin ki onlar da aydınlansın. Umarım ki iyi işe yaramıştır diye düşünüyorum.